Makine Yüksek Mühendisi İlker Bey ile alternatif yakıt alanındaki son gelişmeleri konuştuk.
Efendim bugün İş Dünyası stüdyolarında oldukça önemli bir konuyu ele alacağız. Yanımızda makine yüksek mühendisi İlker Yılmaz var. Kendisiyle birlikte alternatif yakıtı konuşacağız. Hoş geldiniz İlker Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Aslında gizli saklı kalmış, yerli üretime tamamıyla destek veren oldukça önemli bir firmasınız. Neler yaptığınızı hepimiz çok merak ediyoruz ama öncesinde biraz sizi tanıyalım, ardından devam edelim.
Ben 1978 doğumluyum, Aydınlıyım, makine yüksek mühendisiyim. Uzun yıllardan beri sadece motor üzerine odaklandım. 2002 yılında mesela Türkiye'nin ilk yerli dizel motor projesinde işte TÜBİTAK, OTAM, İTÜ ile birlikte bir motor geliştirdik. Akabinde birçok Türkiye'de otobüs üreten şirkette çeşitli projelerde yönetici pozisyonunda yer aldım. 2015 yılında da kendi şirketim olan OMNITEK Mühendislik Makine Ticaret Sanayi AŞ'yi kurdum. Ve sadece motorla ilgili olarak alternatif yakıtlar üzerine odaklanmaya başladım.
Evet. Nedir bu alternatif yakıt peki?
Ya şöyle söyleyebilirim. Mesela biz günümüzde LPG, dizel ve benzini biliyoruz. Ama perdenin diğer boyutunda gelecek yakıtı olarak nitelediğimiz bizim LNG, likit doğalgaz, CNG dediğimiz sıkıştırılmış doğalgaz ve hidrojen var. Ve bizim gördüğümüz tabloya göre gelecekteki içten yanmalı motorlarda doğalgaz kullanılacak ama bu sıkıştırılmış ya da sıvı formda olabilir. Elektrikli araçlarda ise batarya teknolojisinin tersine fuel cell ile birlikte hidrojen kullanımını öngörüyoruz. Ve bu doğrultuda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Evet. Şimdi dünya çapında baktığımız zaman elektrikli araçlar oldukça popüler olmaya başladı.
Evet.
Fakat onlarda da bazı handikaplardan dolayı çok fazla tüketici kabul etmek istemiyor.
Hı hı.
Siz aslında buna da çok güzel bir örneksiniz. Üstelik yerli üretimde maliyetleri daha aşağı indirerek ve yüksek performansta aslında ürünler de sunmuş oluyorsunuz.
Hı hı. Evet, yani elektrikli araç konusunda biz mesela günümüzde dahi telefonlardaki batarya problemini çözülebildiğini düşünmüyoruz ki yüksek güç gerektiren otobüs gibi sistemlerde bu çok daha kritik bir hal alıyor. Bunu aşmanın tek yolu hidrojenle olabiliyor.
Evet.
Hidrojen ve yakıt hücresiyle hem menzil sıkıntısı ortadan kalkıyor hem ömür açısından da hani batarya ömrü gibi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Üstelik aracınızı işte saatlerce şarj edip 300-400 kilometre yol gitmek gibi bir sıkıntı da yaşamıyorsunuz. Yani 10 dakikada aracınıza işte 3 kilogram hidrojen basıp 800 kilometre yol gidebileceksiniz.
Evet.
Bizim geliştirmeye çalıştığımız teknoloji ve partnerlerimizle.
Peki bunu nasıl sağlıyorsunuz? Çünkü kullanıcılar bunu merak edeceklerdir. Yani belli bir benzin istasyonlarında şu anda bunların satışı yok bildiğim kadarıyla.
Hı. Yok, evet.
Bununla ilgili nasıl bir hizmet faaliyetiniz var?
Ya şöyle, gerek bir dizel motorun doğalgaza dönüşümü olsun, gerekse elektrikli araç ya da fuel cell aplikasyonu olsun, Biz aslında ilk başta dönüşümle başladık. Yani bir lojistik şirketi bize tırını getirip işte ben bu dizel tır yerine artık hidrojenle çalışan fuel cell tır kullanmak istiyorum dediğinde biz o araca göre bir proje geliştirip gerekli ekipmanları tedarik edip işte mühendisliğini de yapıp işin bu aracı o hidrojenle ya da LNG ile ya da CNG ile çalışır hale getirip ruhsatına işletip müşteriye teslim ediyorduk.
Aynı zamanda yasal değil mi bunlar?
Tabii tabii bizim TSE'den de yetkimiz var. Ama gördük ki sonra piyasada çok çeşitli araç var ve bunların her biri için yeni proje geliştirmek bizim için oldukça yüksek maliyet ve efor gerektiriyor. Bunun yerine Türkiye'deki üreticilerle işbirliği yapmaya çalışmaya başladık. Bunlardan biri mesela bir traktör üreticisi. Gidip onların kapısını çalıp bu durumu anlattığımızda bize motorlarını geliştirmemiz için gerekli dataları açtılar ve biz o motoru yeniden modifiye ederek ya da işte doğalgazla çalışır hale getirerek bir banttan çıkan bir prototip geliştirdik.
Evet.
Ve şu an Eskişehir'de işte biz bir ilçedeyiz aslında. Bir 15 dönüm tarla üzerinde kurulu bir şirketimiz var. Bu traktörü orada test ediyoruz ve seri üretime de hazır hale getirdik.
Evet. Yani aslında direkt kullanıcılardansa üreticilere ulaşıp bunu kökten çözmek her daim daha mantıklı.
Tabii ki çünkü bir aracı elektrikliye de çevirmek isteseniz onun mevcut motor, şanzıman gibi unsurlarını çıkarıp kenara koymanız lazım. Ya da doğalgaza çevirseniz de öyle dizelle ilgili ekipmanları. Bu ekstra bir maliyet. Ama aracı baştan üretirken doğalgaz ya da hidrojen fuel cell aplikasyonu üretirseniz neredeyse dizel araç fiyatına bunun doğalgazlı versiyonunu ya da işte bir tık üstüne elektrikli versiyonunu yapma şansınız olabiliyor.
Evet. Aslında İlker Bey, sizin nezdinizde bütün Türk mühendislere de buradan bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü dünyanın çeşitli yerlerinde büyük markaların CEO'ları bile Türkler. Yani Türk'ün zekası her daim konuşulan bir konu. Çünkü şuraya geleceğim. Yurt dışında buna benzer bir sistem üretiliyor fakat galiba tam bir performans sağlanamıyor.
Yani şöyle, Türkiye'de bilinen en iyi iki markanın ürettiği doğalgazlı motorlarda biz çok ciddi problem yaşadık.
Evet.
Ve maalesef şöyle bir durumla karşılaştık. Yani onlar bunu başaramamışken siz nasıl başaracaksınız gibi. Ama zaman işte yavaş yavaş bizim o konuda ne geliştirdiğimiz ya da ne kadar başarılı olduğumuzu ortaya koyabiliyor. Mesela İETT Motor Test Laboratuvarı'nda biz bir motorun gücünü %86 artırdık dizele göre doğalgazla. Yani bunu yapabilmek çok zor. Diğer yandan mesela ilk defa yine bilinen ve kriptolu bir haberleşme dili kullanan Bir firmanın ürettiği motoru LNG ile dünyada ilk defa biz dönüştürdük.
Peki bundan sonrası için neler hayal ediyorsunuz?
Yani hayal değil ama şu anki durumda biz Türkiye'deki otobüs üreticilerine doğalgaz ekipmanları sağlıyoruz. Hem tasarım hem üretimini yapıyoruz. Buradan kazandığımız parayla da Ar-Ge yapmaya çalışıyoruz. Ve mesela 2 hafta önce tesisimize solar panel döşedik. Elektrik üretmeye başladık. Ürettiğimiz bu elektrikle elektroliz yapacağız. Yani suyu hidrojene dönüştürüp bu hidrojeni de fuel cell'de kullanıp işte yakıt hücreli araçlar geliştirmeye çalışıyoruz. En azından prototip olarak bunu yapıp ortaya koyup daha sonra bu fikre sıcak bakan araç üreticileriyle de işbirliği yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi inşallah ülkemize farkındalık artar ve alternatif yakıtlar konusunda üreticilerle çok daha iyi noktalara gelmeye çalışırız birlikte.
İnşallah efendim. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün stüdyomuzda makine yüksek mühendisi İlker Yılmaz'ı ağırladık. Kendisiyle alternatif yakıtı konuştuk. Bir kez daha sizlerin huzurunda İlker Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.